Evet, geldik işin zor tarafına. Bize kök bileşikler verip bunların toplam proton, nötron ve elektron sayılarını sorabilir. Hatta bunlara dair önermeler verebilir. Doğal olarak bu soruların nasıl yapılacağını gelin beraber görelim. Şimdi kök bileşiklerde ilk yapmamız gereken şey yükü dışarı atmak. Parantezin dışına atmak. Bakın karbonat köküne bakalım. Eksi iki olan yükü parantezin dışına atıyorum ilk önce. Sonra bize soruda verilen proton sayılarını, kütleleri falan yazıyorum. Bakın karbonun protonu kaçmış? altı. Kütlesi kaçmış? on iki. Oksijene geldim. Protonu sekiz. Kütlesi on altı. Tamam. Şimdi eğer bir sayı verilmemişse bundan bir tane vardır. Bakın şunlar sayıdır. Adet. Elektron değil artık. Bunları elektron olarak görmeyin. Burada bir tane karbon var. üç tane oksijen var. üç tane oksijen var. üç kere sekiz kaç yapar? yirmi dört. Demek ki burada yirmi dört tane proton oksijenden gelecek. altı kere bir kaç yapar? altı. altı proton da karbondan gelecek. Toplayın. Bu taneciğin otuz protonu var. Peki protonu bulduk. Şimdi hangi sayıyla eksi ikiyi toplarsam otuz yapar? Tabii ki otuz iki. O zaman elektron sayısı otuz iki. Şimdi geldik nötron sayısına. altı ile kaçı toplarsam on iki yapar? altıyı. sekiz ile kaçı toplarsam on altı yapar? Tabii ki sekizi. Bakın altı kere bir altı. altı nötron buradan gelecek. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört nötron da buradan gelecek. Toplam nötron sayısı kaç yaptı? otuz nötron yaptı. Demek ki karbonatın otuz nötronu var. Karbonatı bir yazalım. Yükü eksi iki. Elektron sayısı otuz iki bulundu. Proton sayısı otuz bulundu. Toplam proton sayısını. Toplam nötron sayısını da otuz bulduk. Kütlesi kaç yapar? altmış yapar. Bu şekilde bütün köklerin proton, nötron, elektron sayılarını bulabilirsiniz. Şimdi burada videoyu durdurun ve amonyağın toplam proton, nötron, elektron sayısını siz bulun. Sonra beni izleyin. Tamam. Ben yapıyorum. Burada sayı yok. Demek ki bir. üç kere bir, üç. üç proton hidrojenden geldi. yedi kere bir, yedi. yedi proton da azottan geldi. Toplam on protonumuz var. Eğer yük yoksa yük sıfırdır. Doğal olarak hangi sayıyla sıfırı toplarsam on yapar? onu. Elektron sayısı da on. Nötrona geldik. yedi ile kaçı toplarsam on dört yapar? yediyi. bir ile kaçı toplarsam bir yapar? sıfırı. üç kere sıfır, sıfır. Kocaman bir sıfır. bir kere yedi, yedi. yedi ile sıfırı topla yedi. Nötron sayısı yedi. Amonyağı yazalım. on protonu var. yedi nötronu var ve on elektronu var. Doğal olarak kütlesi de on yedi. Evet, amonyağın proton, nötron, elektron sayıları ve kütlesi de bu şekilde. Geldik amonyuma. Amonyumu da durdurun. Kendiniz bir yapmaya çalışın. Daha sonra beni izleyin. Şimdi burada sayı yoksa bu birdir.
dört kere bir dört. dört proton buradan geldi. yedi kere bir yedi. yedi proton da buradan geldi. yedi dört daha on bir. Amonyumun proton sayısı on bir. İyon yükü artı bir olduğuna göre hangi sayıyla biri toplarsam on bir yapar? Tabii ki on. Elektron sayısı on. Nötron sayısına gelelim. yedi ile kaç toplarsam on dört yapar? yediyi. bir ile kaç toplarsam bir yapar? sıfırı. dört kere sıfır sıfır. Kocaman bir sıfır. yedi kere bir yedi. yedi artı sıfır yedi. Demek ki amonyumun nötron sayısı da amonyakta olduğu gibi yedi çıktı. Şimdi amonyumu buraya yazalım. Toplam proton, nötron, elektron sayısı, sayısını yazalım. Bakın on elektronu var. on bir protonu var. yedi nötronu var. Kütlesi on sekiz. Amonyak ve amonyum tanecikleriyle ilgili nötron sayıları eşittir. Evet, bakın nötron sayıları eşit. Elektron sayıları eşittir. Evet, elektron sayıları eşit. Bu şekilde önermeler karşınıza çıkabilir. Bu sorular da bu şekilde çözülür. Gayet kolay. Anlamadıysanız başa alın, bir daha dinleyin. Eğer anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Orada tekrar yeni bir video çekerek açıklarız. Şöyle bir sorumuz var. Bu soruyu önce bir durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözümü dinleyin, olur mu? X O dört eksi iki iyonundaki toplam elektron sayısı ellidir. Buna göre X elementinin proton sayısı kaçtır? Gelin beraber bakalım. İlk yapmamız gereken şey iyon yükünü dışarı atmak. Daha sonra verilen proton sayısını yazacağız. Kaçmış? Oksijenin sekizmiş. Bununkini bilmiyoruz. P diyelim. İyonun toplam elektron sayısı elliymiş. elli ile eksi ikiyi toplarsam kaç yapar? Proton sayısı kırk sekiz. Eğer bir sayı yoksa orada bir vardır. dört kere sekiz otuz iki. bir kere P P. P artı otuz iki kaçmış? kırk sekizmiş. O zaman P kaçtır? on altıdır. Demek ki X'in proton sayısı kaçmış? on altıymış. Cevabımız da Bursa'ymış. Evet, benden bugünlük bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın.